Arkadaşlar sizlerle birlikte bugün Minecraft'ın ikinci, üçüncü bölümünü çekiyoruz. Yanımda Furki.
Merhabalar arkadaşlar.
Evet, o da el sallıyor. Gördüğünüz gibi burada tarlamız var. Bu kim lan? Tüccar var.
Tarlayı ben yaptım.
Güzel.
Tüccar rastgele geldi. Sen de onu ticaret etmişsin. Ne ticaret?
Yok lo, boştur. Ha, şeyi göstermedik kanka.
Sen almadın mı?
Evet, burada tarlamız var. Furkan yapmıştı. Daha tam şeyi olmadı ama yine güzel.
Elimizdeki değerlendirdim.
Furki, senin ses bozuk geliyor.
Bozuk önüm.
Eşek buldum.
Eş. Biz ikinci bölümde Eyüp hayvan bayağı bulmuştu. Ben de tarla yaptım bayağıdır.
Ben kaldım şeyin üstünde. Dur Furki, ben senin mikrofonu biraz daha öne almalıyım.
Mikrofonum var.
Mikrofon diyorum, hoparlörü biraz daha öne alacağım. Furkan'ı bilgisayardan aradım.
Bir dakika ben de bilgisayardan ayarladım.
Aa, koyunlar. Aa, kutup ayısı.
Bekleyin.
Tavuk. İnek. Domuz ve eşek. Hala boşluklar var. 4 tane. Dur Furki, hoparlörü düzeltip geliyorum arkadaşlar.
Yapalım.
Evet arkadaşlar, biz de Furkan'la bu bölüm ne yapacağımızı konuşuyoruz. Ne yapalım bence?
Diyorum acaba keşfe mi çıkar? Çok değerli bir şeyler buluruz.
Ha. Sizce arkadaşlar keşfe mi çıkalım, farklı bir şey mi yapalım?
Ya madene gideceğiz elmas bulmak için ya da keşfe çıkacağız.
Maden uzun olur ya. Bir keşfe çıkalım aslında, güzel olur. Ama şey yapalım. Kaybolmamamız lazım.
Önce bir hazırlığımızı yapalım.
Ama zaten ölürsek eşyalarımız gitmez.
O yüzden kendimizi öldürelim.
Şöyle çakmak lazım olur.
O yüzden ben yedek alıyorum.
Evet evet, de eşya lazım bize.
Yani
Şu kalsın ya. Şöyle.
bir ne var ne var bakalım. Acaba diyorum şeker kamış mı yapalım.
Şeker kamışı gerek yok ya şu an.
Ne gerek yok. Ben yapacağım.
Keşfe çıkmak için ben de eşya alayım o zaman.
Kurem var mı?
Kurek var sandığımda bir tane.
Tamam alırım.
Şu kazmayı da alayım.
Aslında gerek yok ya.
Çok da eksiğim yokmuş.
Nasıl tutturdum ya? 0 kilometre araba alırım. Mahallede kızlara hava atarım.
Oh yeah.
Öyle bir şarkı vardı.
Aga be. Aa, evimiz de ne kadar güzel.
Gözlüğümü takar birden gaza basarım.
Öyle. Tarlada büyümüş şey olsaydı saman şey yapardım. Çiftlikte bir iki hayvana verirdim. Büyümemiş. Biz ne yapacaktık?
Ben şunları...
Ha, keşfe çıkacaktık, doğru. Atımız var Furki, atla çıkalım.
Nasıl?
Furki, atla çıkalım şeye, keşfe.
Derimiz var mı?
Deri buluruz ya, basit iş. Çiftliğimiz var. Şey yaparsak, saman bulursak onları çiftleştirir, deri toplarız. Bende 5 tane deri var. Kaç deri lazım?
Bir tane daha lazım.
Dur bakayım kaç deri istiyor.
Bende deri var mı ya? Yokmuş.
3.
3 3.
Ha. Ben üreteceğim kanki.
Var mı? Bir şeyler yokmuş. Neyse sen şey yaparsın.
Ben bir tane üretim, bir tane de bulurum sana. Sonra başlarız.
Ben bunu alıyorum.
Hangi at senin, hangi at benim?
Şu. Şu ben bunu alıyorum. Ha, beni sevdi.
Fark etmez.
Sen ona binsene.
Yeni tüccar geldi lan. Bu ne veriyor?
Al. Onları kes.
Kes kanka, kes kes kes. Kestim.
İpi de bana versene, ben kestim.
Dur. Al bir tane senin. Bir tane çıktı.
3 tane deri versene, ben kendim yapayım demirle.
Ha, deri. Bende 2 tane var. Bir şey bulalım ya. Ne bulabiliriz? Aa, dur, bizim çiftlikte şey vardır. Koyun belki 3 tane vardır. Keseriz.
Koyun değil lan, bir tane inek.
İnek yani, pardon.
Tam bir vurayım.
Şunu alalım. O vurduğumuzu öldür ortada. Evet.
Tamam aldım.
Aferin. Şimdi şunu da al.
Ver bana. Bir tane ver.
Nerede? Al. 2 tane vardı.
Wow, o kadar demedim. Neyse yapayım ben. Bir tane deri lazım olur. Belki örümcek öldürüp kesebilirim.
Evet. Biz şu an hazırlık yapıyoruz arkadaşlar. Hazırlığı çekeceğiz.
O yüzden durdur. Biz hazırlığımızı bitirelim.
Ya da tamam ya, hazırlığı durdurayım ben. Video uzun olmasın.
Lan dur.
Evet arkadaşlar, atımızı hazırladık. Eğerlerimizi. Hayır, Creeper patlamamalı.
Ay, Creeper öldür, Creeper öldür. Yavaşım, çok yavaşım.
Ve aşırı yavaşım.
Ey senin ben kafanı. Şunu öldür. Ya şunu öldürsen mal.
Ha, ben şey yapabiliyorum.
Bana odaklandığı için şu an sen savaşabilirsin.
Neyse şimdi şey yapak.
Senin için bir at bulalım.
Kanka keşke şey olsaydık ya. Bir tane yeni mod vardı ya. Onda şey vardı, mızrak.
Evet. Geçer miyiz ya? Geçemeyiz.
Oha la, Furkan uçtu gitti. Ben niye çok yavaşım?
Yeni at bulmaya gidiyorum.
Çok ölü gibi bir at kanka. Yürü, koşmuyor.
<laughs> Öyle deme yani. Hemen de buluruz.
Zor.
Kanka karpuz kesiyorum. Neredesin ya? Bir 64'lük yaptım.
Koşmuyor bu, çok yavaş.
<laughs>
Bilerek seçtin sen, hızlı olanı seçtin.
Ne alakalı rast geçtim, bu çıktı. Oha bu ne? Boğa var. Arkadaşlar boğa mı istiyorsunuz yoksa inek mi? Like atın ve abone olun. İkinizden birisini seçin. Eğer boğa çok etliyse onu seçin. İnek bayağı etliyse onu seçin. Like'ınızı beklerim.
Furkan şey diyor. Furkan acaba senin ses gidiyor mu ya? Biraz sesli konuşursun. Ah, yanlışlıkla alttan indim.
He. Geliyor mu?
Bana geliyor da umarım videoya gidiyordur.
Keşke koordinatı alsaydım oğlum ya. Atları kaybetmek istemiyorum.
Şey yapak, ipe bağlayalım.
Burada bak ben şunu bırakıyorum, tamam mı? Hemen gelip koordinatı alıyorum da koordinatım yok ya. Koordinatlar açık değil ki.
Nasıl?
Açık yapsaydım ben defterim şu an yanındaydı. Hemen yazardım.
Dur bekle.
Sen yap, ben hemen gidiyorum. Atımın yanında dursa.
Bekle ben şeyi açayım. Koordinat. Nereden açılıyordu?
Ayarlardan.
Hangi ayar?
Ayarlardan direkt tam gel, önüne gelecek, onu aşağı ineceksin, oradan tıklayacaksın.
Oyuncu izinlerini düzenle. Kapı, kulaklık, operatör, ışınlan, mob. Koordinat. Koordinat burada değil, ayarlarda.
Ayarlarda zaten.
Hiç donma. Hiç donma. Donma.
Koordinat, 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 yer çubuğu, koordinat.
Donma.
Koordinatları göster, buldum. Açtım.
Tamam.
Fotoğrafını çek koordinatın.
Tamam. Aslında fotoğraf çekmeyeceğim de
Arkadaşlar siz de koordinatı unutmayın. Ne?
fotoğrafını çekmeyeceğim ama deftere yazacağım.
Tam deftere yaz, fark etmez. Sen neredesin ha?
Lan! Ne oluyor?
Kime?
Abi bug'a gel. Yanıma ışınlansana.
Işınlanamam, atlar var.
Ben bu fotoğrafı çekeyim var ya. Şaşıracaksın.
Hmm.
Abi bug'a gel. Abi sen bunu sen mi kazdın?
Yo. Ben seni bekliyorum.
Ya.
Salak salak konuşma. Hadi videodayız daha, video uzuyor.
Tamam bir durdursana.
Tamam arkadaşlar, videoyu 2 dakikalığına durduruyorum. Evet arkadaşlar, Furki geldi.
Eve geldim mi diye anlayacaksın.
Furki sen bile attan daha hızlısın ya. Benim atı harbi değiştirmek lazım.
Evet demiştim ya. Demek ki bir hızı varmış bir de atlayışı varmış. Sende de çok hızlı yok. Sadece atlayış var. Senin atın hızlı olması lazım.
Ya benim at güzel zıplamıyor da güzel gitmiyor da.
Oğlum benimki çok hızlı geldi lan. Gurur duyuyorum ha. Bunun ismini Zapper koyacağım. Zapper Speed.
Push.
<laughs> Hadi gidelim. İleride buluruz oğlum, ağlama ya.
Her neyse.
Bize yakın lan bu. Oha! Atlıyordum. Korktum, altıma sıçtım. Tam bir puşluktu. Beni atarsan döverim.
Uy.
<laughs>
E nereden gideceğiz?
Şurada. Ah! Ah!
Hayır. Ananı!
Hayır! Hayır! <laughs>
Tamam kurtuldum.
Nasıl düştün mü lan?
Ya tam düşüyordum ha. Şansı oradaki bir bloğun üstünde kaldım.
Neredesin? <laughs> Vallahi gülmekten yarılacağım. Ha sen burada mısın?
Evet.
Atım nerede?
Senin at şuralardaydı, bir yerdeydi.
Düştü mü?
En son buradaydı.
Atımı kaybettim.
Aşağı düşmüş olmaz. Aa orada.
Saklandı puş.
Ağacın arkasına geçmiş.
Hadi hadi.
Düşme ha.
Düşme Ahmet'im.
At burada olmaz ki kanka.
Oley! Yeni biyom.
Açık arazide olur at.
Artık yeni biyomda şu odunları alalım. Artık yani evimize katkı sağlasın bunlar.
Burada lama var lan. Hem de köy şeysiz, tüccarsız.
Lamaya binebiliyor muyum? Bekle lan, öldürme, belki ona binerim.
Bin lan. Aa, tükürüyor.
Bekle şu attan yeri alayım.
Vururum bak.
Bekle lan, küserim ha.
Takılmıyor.
Ay bekle, biniliyor da bekle beni sevsin. Canı da çok düşürmüşsün.
Neyse senin olsun. Hızlı mı?
Yok, binilmiyor.
Demiştim ya mal. Öldür gitsin. Hadi gidelim. Olur oyun. Lan. Öldü mü?
Ben koşarak gitsem daha iyi ya. Lama burada da var.
Lan atın niye gitti?
Ben atı bıraktım ya, boştur.
Aa, köy.
Ya da ata bineceğim, vazgeçtim.
Köy. Köy buldum.
Zaman kaybıyız.
Yataklarını çalacağım. Puşluk yapacağım.
Sen hızlısın tabii kanka.
Tam bir push yatağı. Kanka yataklarının hepsini çaldım.
Belki atları vardır.
İnşallah. Ha? O kese. O eğer. Bu ne ya? Tam bir push diye hemen öldük ya. Kırmızı şey mi, yatak mı? Nasıl?
Çüş, Furkan tüm evlere bakmış lan.
Evet, evlere baktım. Oğlum inanamayacaksın ama bu köylü yerde yatıyor.
Bu ne lan, değişik bir şey var burada.
Lan sabah yap.
Sen yap, ben <laughs> hayır.
<laughs> Yapacaksın. Yapmazsan puşsun. Ya küfür demiyoruz ama yine de bir alın ya, alın. Al.
Bunların eşyası yok ki.
Atayım bunları, zaten bir bok yararı yok. O yüzden köylüleri öldürüyorum yavaştan. Elmas, 5 tane elmasım vardı. Kazma ve kılıç yaptım. Bir bok yaradı yoktu. Ne yapacaktım ki?
Ben boşta geziyorum. Ben boşta geziyorum. Neyse ben de golemi falan öldüreyim.
Ben bu oğlum buğdayları alsana. Yer, bak olmuş buğdayları al.
Aa!
Cahil ya.
Ananı uf öldüm.
Ne öldün?
Golem.
Golemi niye nasıl öldün?
Kanka 3 blok yukarı çıktım, bana vurdu yine de.
Lan yukarıya çık yukarı. Şurada. Ben burada buğday alıyorum.
Seni puşt hayvan. Şimdi senin ben bir güzel pataklamak mı?
Uyduda mısın?
Yes.
Arkadaşlar bu Eyüp'e her tokat bir like'tır.
Koş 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 koş.
Oğlum çok iyi lan. Buğday bayağı oldu.
Hani? Ha, sa, şa, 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 şa.
50 tane buğdayım var.
Öl artık, öl köpek. Böyle güzel 10 metal.
Oha, o metal nereden çıktı? 2 tane mi öldürdün?
Golemden.
2 tane mi öldürdün yoksa 3 tane mi?
Bir tane var, salak salak konuşma.
Nasıl salak salak konuşmayayım? 10 tane demir mi çıktı?
Yeah.
Yalan.
Evden almıştım.
Yalan.
Aa, at buldum, at buldum.
İyi.
Ya benim atmış lan.
Aga be, atı öldürse kendi atını.
Niye?
Çünkü yeni bir at bul yani.
At yok ki.
Tam bir push makinesi. Oğlum yeter ya. Buğday yok buğday. Buğday üretin be. Ben bile burada topluyorum.
Ata ihtiyacım var.
Daha oldu paşam daha.
Cadı var.
Sağ tarafa gittin oğlum, çöl tarafı orası. Oğlum yeter lan.
Cadı öldürdüm. Ya öf, büyü vermedi şerefsiz.
Zombi geliyor.
Hiçbir şeyim yok kanka. Boş yaşıyoruz, boş gidiyoruz. Oha lan Furki, burada nasıl la şeyler var, zombiler var ama yanmıyor.
Değil. Benim atım yukarıda kaldı.
Zombiler var ama yanmıyor. Kimse ona bakmıyor.
Zombiler var yanmıyorlar. Bana nasıl sormuyorlar.
Oha lan 5 tane zombi bir köylüyü sıkıştırıyor.
Atım nerede kayboldu? Atım kayboldu.
Çok yavaşım.
Atım nerede lan? Atım yok. At neredesin lan? Abi gece mi yoksa gündüz mü? Ben bir bak anlamadım.
Şu an sabah şeydir. Arkadaşlar zorlu bir savaş kazandım. Ama bunu yaptım. Neyse videoyu şu anlık durduruyorum.
Atım yok.
Evet arkadaşlar, tekneye bindik, arkamda Furkan, düz bir araziye doğru hızla yol alıyoruz.
Hadi bulalım bu şey keşfi de sona erelim.
Keşifte gidiyoruz.
Oralar değil lan yalancı. Neye buraya gidiyorsun? Biraz gez bari.
Tamam dostum. At olsaydı Ferrari gibi giderdik.
Bazen de 5. 6. bölümde antik kale bulabiliriz. Değil mi?
Yes, her şeyi yapacağız kanka, oyunun içinden geçeceğiz.
Nasıl bir ağaç lan bu? Kum yeri var, oraya gidelim.
Kum yok la, kum değil. Düz ariza, düz ara, aa.
Ne?
Arka full denizmiş kanka, biz düz sanıyorduk, dümdüz sanıyorduk.
Dümdüz git.
Aa, şurada bir yer var bak.
Nerede lan, ben görmüyorum.
Karşımıza kör müsün çocuk?
Dur bakayım. Öyle görüşümü alayım.
Şurada da bir yer var. Şurada da değişik yerler var.
Tamam ben de görüyorum.
Evet arkadaşlar, Furkan'ın çankı kısa olduğu için şey oluyor. Videoyu burada durduruyorum.
Tamam görüyorum mal.
Arkadaşlar burada bebek bir kaplumbağa.
Mal telefon.
Aa, suya girdi şerefsiz.
<laughs>
Yüzüyor ha, hızlı yüzüyor piç.
Bizim olsun mu?
Kuçek! Öldü artık.
Gel. Tamam ben gidiyorum.
Tamam bindim, arkandayım.
Okey. Denizler denizler dilo dilo denizler. Aşağı baksana, bir gemi görsen bana haber ver.
Tamam arkadaşlar, biz hem gemi hem yer, her yere bakın.
Aa aşağıda bir şey var.
Nerede?
Yokmuş. Yokmuş. Hadi binelim. Bir yanlış gördüm.
Binemiyorum, ha, bindim. Tamam bas gaza. Neyse arkadaşlar, videoyu şu anlık durduruyorum uzun olmaması amaçlı.
Şu sağ.
Evet arkadaşlar, eve geldik. Keş bitti. Keş ne lan keş? Biz arkadaşlar yolda kaplumbağa bulduk.
Şey.
Kaplumbağa diyorum, şey bulduk, kurbağa bulduk.
Kaplum. <laughs> Ya beyni yandı.
Bakın şurada zıplıyorlar. Bu kurbağaları eve getirdik. Zar zor oldu.
Arkadaşlar keşfe çıktık ve kurbağaları iple getirdik ve zor oldu biraz.
Evet.
Hala boş yerlerimiz bulunuyor. Buraya Furkan'ı koyacağım.
Ben de diğer tarafına Eyüp'e koyacağım.
Üçüncü yere ne koyacağım?
Üçüncü yere takipçilere koyarsın.
Her neyse, burada tarlamız var. Furki tarlayı ekti.
Tarlaların hepsini ben ektim ve avuçlarının bir bok ettiği yok Eyüp'ün.
Neyse artık arkadaşlar daha güçlüyüz önceki zamanlara göre.
Belki 4. bölümde madene gidip elmas zırh yapabiliriz.
Dördüncü bölüm maden bölümü. Şimdi ne yapak?
Şimdi bu bölümde bitirelim. Zaten keşfe çıktık. Kurbağalara getirdik. Bataklığa gittik. Bence bu keşif çok iyiydi.
21 dakika kısa bir video. Videoya arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Hatta gel Furki burada. Ne yapalım? Nereye doğru poz verek?
Keşke şuraya bak, şuraya tabela koysak. Kanala abone ol ve like at ve artı işareti.
O zaman dur, şuraya güzel bir resim çiziyorum.
Ne resim çiziyorsun lan? Yürü, yürü. Ben hallediyorum oğlum, hemen yapma.
Gel kanki. Gel.
Dur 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 dur. Hemen geliyorum.
Hadi gel lan. Videoyu bitireceğiz. Görüyorsunuz arkadaşlar, çok çok tembel bu çocuk.
Tembel teneke sensin.
Hadi lan gel lan. Gel lan. Sen de benim durduğum gibi orada dur. Benim baktığım yöne bak.
Lan dur dur dur.
Bir yazı yazamıyor arkadaşlar. Şu an videodayız ha. Bekliyoruz. Bir şeyler yazıyor arkadaşlar. Acaba ne yazıyor? Bir saattir yazamadın. Kanka videodayız. Video.
Yazdım.
Ne yazmış hiç görmüyorum. Neyse dur şöyle bakayım.
<laughs>
Abone ol, like, Eyüp şerefsiz.
Tamam tamam, düzgün yazacağım, yemin ederim vallahi. Gülmekten yaptım.
Şuraya yapıştır.
Tamam hadi ya.
Güzel güzel bir şey yaz.
Tamam.
Hadi lan, videonun zamanı gidiyor göt. Furki.
Ya mal.
<laughs>
Yazmıştım o kadar ya.
Ya. Furkan'ı daha çok troll istiyorsanız videoyu daha fazla like atarak bunu belli edin arkadaşlar. Videoya gelen her bir like Furkan'a yapılacak bir troll.
Trollün ağzını açarım. Like at hemen bizi destek ilk kişi ol.
Evet. Çok güzel bir resim.
Olun. Ha, bagir diyor lan. Bagir diyor. Tam yazdım.
Evet. Tam da şurada bitiriyoruz. Dur, ne yazmış? Çık lan önümden. Abone ol, like at. Hemen hemen bizi desteklemeyi, like atmayı unutmayın.
Abone ol, like at, hemen bizi destekleyen ilk kişi ol.
Like at, abone ol. Evet arkadaşlar, bu yazılara şey olun. Hani hadi lan videoyu bitireceğiz lan, gel yanıma. Neyse arkadaşlar, Furkan bildiğimiz üzere gelmeyecek. O yüzden ben kendim
Gel gel, tamam gel böyle. Lan ayakkabı çıkardım.
Tamam, videoyu bitireceğiz. Bir saattir bitiremiyoruz.
Sen niye deri setsin?
Dedim ya, bir tane köylü öldürdüm. Üstünde çıktık. Köylü diyorum lan, şey yani zombi. Her neyse arkadaşlar, bu videoyu izlediğiniz için teşekkürler.
Zombi.
Videoya beğenip kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Görüşürüz.
Whee!